Versteht ihr das alle?
Ja.
Film başlayıp Jonathan Glazer'ın adı perdede göründükten sonra filmin adını Jonathan Glazer siyah bir fon üzerine yazıyor. The Zone of Interest, ilgi alanı. Bu yazıya mekanik, orta çağ filmlerindeki kasvetli kilise müziklerini anımsatan bir müzik eşlik ediyor. Normal şartlar altında filmin jeneriği akması gerekirken, oyuncusu, senaryocusu, ışıkçısının isimleri yazması gerekirken hiçbir şey olmuyor. 3 dakika boyunca kapkara bir ekranda bu boğucu müzik çalıyor. Evet, bir bakıma Avrupa'nın yeniden orta çağdır ele aldığı dönem. Daha sonrasında ise bu boğucu müzik yerini kuş cıvıltılarına bırakıyor. Ve bu sefer de bir nehir kenarında sırtından görünen yarı çıplak insanları görüyoruz. Bir piknikteler. Almanca konuşuyorlar. Hava kararınca arabalarına binip evlerine dönüyorlar. Evlerindeki ışıklar teker teker sönüyor. Aynı odada iki ayrı yatakta yatan adam ve kadın uyuyor. Gündüz oluyor. Evin bahçesinden kapıya bakan kameradan evin bitişiğinden bir gözetleme kulesi görünüyor. Bu gözetleme kulesi askerlerin nöbet tuttuğu, yeryüzünde cehenneme açılan kapının kendisine ait. Çoğunluğu Yahudi olan yaklaşık 2 milyona yakın insanın gaz odalarında öldürüldüğü, esir alınan insanların hastalıklardan ve açlıktan öldüğü Auschwitz toplama kampı. Bu ölüm kampının dibine yapılmış bahçesi, havuzu, serası olan 3 katlı bir ev. Bu evin sahipleri ise ölüm kampının müdürü ve ailesini oluşturuyor. Burası bir ev değil dönemin koşulları düşünüldüğü zaman aslında. Cehennemin kıyısına kurulmuş bir cennet. Burada ölüm gezmez. Evin çalışanları gezer, evin sahipleri gezer, dışarıdan gelen misafirleri gezer, müdürün doğum günü için kampın subayları gelip gezer. Her şey kusursuz işleyiş içerisinde ilerler. Sınırlı belirleyen duvarlar sarmaşıklarla süslenir. Bahçesinde rengarenk çiçekler açar. Bu çiçekler toplama kampının yanında tıpkı toplama kampının işleyişi gibi kusursuzluk eseridir. Birkaç SS leylaklara zarar verdiğinde kamp müdürü leylaklara zarar veren SS'lerin cezalandırılacağını söyler. Glazer'ın filmi bu toplama kampının kıyısındaki yaşamla ilgilenirken içeride olanları göstermiyor. Zaman zaman çığlıklar, silah sesleri, askerlerin öfkeli bağırışları, köpek seslerini duyuyoruz. Fakat bu sesler yakından insanı ürperten ve yüreğini deşen sesler gibi olmuyor. Daha çok uzaktan, neyin neden olduğunu anlaşılması zor. Rahatsızlık duyurmaktan çok sıradan günlük rutin sesler olarak duyuyoruz. Kaldı ki filmin tüm kahramanları da bu sesleri kanıksamış. Günlük rutinin bir parçası, kendisini rahatsız etmeyen, günlük yaşantısını aksatacak ve ruhsal sağlığını bozacak bir ses olarak işitmiyor. Örnek vermek gerekirse bir şantiye alanında çalışırken Sürekli uzaktan gelen bir beton kırıcının sesi gibi. O şartlar altında o ses nasıl kanıksanmış ve rahatsızlık boyutuna ulaşmıyorsa eğer, filmdeki sesler de karakterlerini rahatsız edecek bir boyutta gelmiyor kulaklarına. Çünkü orada yapılan her kötülük bir iş. Gündelik hayatın olağan bir parçası durumunda. Örneğin çocuklar oyununu bozmuyor. Aksatmadan devam ediyor. Sadece bir yerinde çocuk ayağa kalkıp perdeyi çekip merak ettiği sese bakması ile perdeyi tekrar kapatması bir oluyor. Ve hemen ardından kaldığı yerden oyununa devam ediyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Kötülüğün sıradanlaşmış, rutine binmiş, kanıksandığı bir dönem. Burada duyulan her sese karşı kayıtsızlık. İşitsel olarak duyduğumuz seslerin dışında filmde görülen bir kurban da yok. Buradan bir Yahudi kahraman da çıkarmıyor ya da herhangi bir savaş esiriyle özdeşlik kurdurmuyor yönetmen. Riskli bir alana giriyor. Bir üst düzey Alman SS subayının gündelik hayatındayız. Burada onları da insanileştirmiyor. Onlarda bir vicdan muhasebesi yapan kişiliklere dönüştürmüyor. Bu riski de Glazer bertaraf etmesinin en önemli sebebi kamerasını karakterlerinden uzak tutması. Onların yakınına girmiyor. Mesafesini başından sonuna kadar koruyor. Onların duygularını belirten yüzüne, gözlerine, ellerine odaklanmıyor. Yakın plan yok. Alman soğukluğunu ve dönemin soğukluğunu filmin renklerine de yansıtıyor. Sürekli güneşli bir hava olmasına rağmen güneşin sarı sıcağından eser yok. Metalik griye yakın daha soğuk renkler kullanılarak atmosferini tamamlıyor. Karakterleri savaşın gidişatını, kurbanlarını sorgulamıyor. Savaş sonsuza kadar sürse itirazları olmayacak sanki. Savaşın kaymağını yedikleri için şikayetleri de yok. Rudolf Höss ve Sandra Hüller arasındaki ilişki o anki dönemde bir duygu birlikteliği değil. Geçmişte bir İtalya seyahatinde yakaladığı birlikteliği anlatırken ayrı yataktalar. Eskiyi yad ediyor, gelecek adına ümidi korurmuş gibi birbirlerine samimi olmayan sözler veriliyor. İkisi de kendine verilen görevler ya da üstlendiği görevler doğrultusunda hareket etmekten başka bir şey düşünmüyorlar. Höss kampın müdürlüğünü idare etme görevi verilmiş. Onu itirazsız yapıyor. Bir başka görev verildiğinde yerine getirmek üzere ayrılırken bir şüphe, endişe ya da kararsızlık yaşamıyor. Karısı ise evi idare etme ve çocuklarına bakma konusunda kendine edindiği bir görev var. Bu görevi bırakıp başka bir yerlere taşınmak gibi bir şeyi aklının ucundan geçirmiyor. Burada devam ettirecek. Burası onların hayallerindeki ev. Hizmetçileriyle, bahçıvanlarıyla, köpeğiyle, gelen misafirlerini ağırlama heyecanıyla. Glazer'ın filmi seyirciyi içine almadığı için hikayesindeki karakterlerin yaşadığı boşluk hissini seyirciye de veriyor. Bu duygu boşluğuna kızın evi terk edip arkasında içeriğini bilmediğimiz bir mektup bıraktığında annesinin okuyup daha sonrasında hiçbir tepki vermeden buruşturarak atması en güzel örnek. Başından sonuna kadar hiç yitirilmeyen bir boşluk hissiyatı ile devam ediyor film. Filmde anlaşılması zor bir şey var. Höss'ün çocuğuna Hansel ve Gretel'i okurken hayaletimsi bir görüntüyle bir kız çocuğu yerlere elma bırakıyor. Bu kızın hikayesi yönetmen Glazer filme başlamazdan önce Auschwitz ile ilgili o kadar fazla karanlık hikaye duyuyor ki artık yönetmekten vazgeçeceği bir sırada o bölgede yaşamış ve hala yaşayan bir kadınla tanışıyor.
Bu kadın Glazer'ın dünyasında bir umut ışığı gibi doğuyor. O dönem içerisinde kampın dışında bir direniş örgütü kuruluyor ve çocuklar da çok fazla dikkat çekmediği için evrak ulaştırma gibi işlerde kullanılıyor. İçlerinden bir kız madende çalışan köle işçiler için geceleri yiyecek bırakıyor. Filmde film ışığı kullanmayan Glazer bu sahneyi de ışıksız nasıl çekebilirim düşüncesiyle hareket ederken termal kamerayla ışıksız çekiyor. Kızın görüntüsü yalnızca sıcaklığı, ona vuran bir ışık değil ya da görüntüde bir oynama yapılmıyor. Filmi bir deneysel film olarak nitelendirirsek yanlış yorumlamış olmayız. Glazer şunu denemiş. Ben bir şey deneyeceğim. Bu deneyeceğim şey bir kahramanlık duygusu ya da kahramana öfke duyacağı kötü adamları seyirciye sunmayacağım. Onları arafta tutup tüm duygularından arındırarak seyirciye aktarım yapacağım. Bu deneme içerisinde ışık olmayacak, oyunculuk minimize olacak, mekanlar kısıtlanacak, müzik bir duygu ahkamı kesmeyecek, sözlerle doğruya ulaşmayacağım. Sonuç olarak Glazer bu çaba içerisinde seyirciyi filmin içine almayıp dışında tutarak özdeşlik kurdurmadığı için izlemesi zor. Ama 2023 yılının en iyi ve en akılda kalıcı filmlerinden birini üretiyor.